Adobe Connect farklı mekanlardaki kullanıcıların internet üzerinden iletişimini sağlayan yeni nesil bir çevrim içi sanal toplantı ve uzaktan eğitim aracıdır. E-toplantı, görüntü ve ses kalitesi ile gerçek ortamda toplantı yapılıyor hissi veriyor. Toplantı randevu talebi kabul edildiğinde yönetici tarafından gönderilen linke tıklanıp giriş işlemleri yapıldığında sanal toplantıya katılımcılar dahil oluyor. Adobe Connect toplantı randevu yönetim sistemi kullanıcıları, şube müdürü ve daha üst ünvana sahip kişilerdir. Toplantı randevularını almak için e-toplantı meb.gov.tr adresinden giriş yapılır. Girişlerde MEBBİS kullanıcı adı ve şifresi kullanılır. Dikkat edilmesi gereken önemli bir husus, girilen şifre web servisince okunduğundan MEBBİS şifresi 10 karakterden fazla olmamalıdır. Şifre 10 karakterden fazla ise sisteme giriş yapılamaz. Bu durum göz önünde bulundurulmalı. Şifreniz 10 karakterden fazla ise MEBBİS üzerinden şifrenizi değiştirmelisiniz. MEBBİS kullanıcı adı, MEBBİS şifresi ve güvenlik kodu girilerek sisteme giriş yapılır. Ekrana gelen ana sayfada Adobe Connect toplantı randevu yönetim sistemi hakkında bilgi notu bulunur. Toplantı randevusu almak için yeni toplantı sekmesine tıklanır. Katılımcı sayısı, toplantı süresi, tarih ve e-posta girilmesi gereken zorunlu alanlardır. Bu alanlardan herhangi biri boş geçildiğinde bir sonraki adıma geçilmeyecektir. Slider bar ile katılımcı sayısı belirlenir. Katılımcı sayısı en az 2 olmalıdır. Toplantı süresi 30, 60 ya da 90 dakika olarak seçilir. Tarih alanına tıklandığında ekrana takvim gelir.
Toplantı tarihi belirlenirken en az bir gün, en fazla 15 gün sonrasında randevu alınabileceği şartı göz önünde bulundurulmalıdır. Aksi durumda takvim seçim yapmanıza izin vermez. Hafta sonuna denk gelen bir tarihte randevu almak istenirse ekrana seçmiş olduğunuz tarih mesai saatleri dışındadır hata mesajı gelir. E-posta adresi olarak toplantı talebinde bulunan kişinin meb.gov.tr uzantılı kurumsal adresinin girilmesi gerekmektedir. Toplantı talebindeki veriler yönetim paneline yansıyacaktır. Yönetici tarafından toplantı talebi onaylandığı takdirde toplantınızı gerçekleştirmeniz için gerekli olan bağlantı adresi e-postanıza gönderilecektir. Bu yüzden e-posta adresiniz aktif, kullanılır ve takip edilebilir olması gerekmektedir. Bir sonraki adımda toplantı saati belirlenir. Belirlemiş olduğunuz toplantı saatleri sabah 8 ile akşam 8 saatleri arasında olmalıdır. Toplantı süreniz mesai saatlerini aşıyorsa bu zaman dilimleri pasif hale gelir. Seçim yapmanıza izin verilmez. Seçimlerinizi yeşil alanlardan birini seçerek yapabilirsiniz. Seçtiğiniz zaman diliminden belirlediğiniz toplantı süresine kadar olan alan mavi renkle işaretlenir. Aynı saat ve tarihte en fazla 300 katılımcı belirlenebilir. 300'den fazla katılımcı seçilirse o saat dilimi kapatılır ve ekrana uyarı mesajı gelir. Toplantı saati belirlendikten sonra ileri butonuna basılarak onay kısmına geçilir. Açıklama alanına eklemek istediğiniz not varsa yazabilirsiniz. Açıklama alanının hemen altında toplantı talebinizin özet bilgileri bulunur. Toplantı bilgileriniz doğru ise kaydet butonuna basarak toplantı talebinizi iletmiş olursunuz. Toplantı talebiniz gerçekleşmiştir. Önceki toplantılar sekmesinde daha önce talep ettiğiniz toplantılar listelenir. Toplantı randevu talebinizin onay durumu, tarih, saat, kişi sayısı, süre ve açıklamanız yer alır. Rapor kısmında ise yöneticinin notları bulunur.